Merhabalar sevgili siteyler. Breaking News Stray Kids kanalına hepiniz hoş geldiniz. Uzunca bir süredir bu girişi yapmıyordum. O yüzden özlemiştim. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Maalesef ki bir süredir burada değildim. Videolarımı kaldırmıştım. O yüzden ufak bir bunun hakkında konuşmak istedim. Şöyle ki ben biliyorsunuz ki finallerim geliyordu ve finallerime hazırlanmam gerekiyordu. Ama tabii ki de finallerime hiç çalışmadım. Konumuz bu değil. Konumuz videolarımı kaldırma sebebim. Ben videolarımı kaldırmamın hiçbir değişiklik olmayacağını düşünüyorum. Yani kimsenin fark etmeyeceğini düşünüyordum. Böyle bir iki kişi falan ancak fark eder diye düşünüyordum. Ama hepiniz fark etmişsiniz. Yani baktığım zaman birçok kişi işte videolar nerede falan filan demiş. O yüzden hepsine tek bir cevap vermek için bir video yapayım diye düşünüyorum. Yani videoyla geri döneyim, comeback yapayım diye düşündüm. Şöyle ki videolarımı kaldırma amacım kesinlikle böyle bir ay bir videolarımı kaldırayım da bir ilgi çekeyim de insanlar şey yapsın falan, asla böyle bir şey değildi. Ben hiç kimse fark etmeyecek falan diye düşünüyordum. Ben nedense yaptığım hiçbir şeyin kimsenin umurunda olmadığını düşünmek gibi saçma bir algıya sahibim ama sizin açınızdan böyle olmadığını tekrar görmüş oldum. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Yani özellikle bunu yazıp bunu soran, işte nasıl olduğumu soran birçok kişi var. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım hepiniz siz de çok iyisinizdir. Ama maalesef ki ben böyle düşünüyordum. Yani bu düşünceyi aşacağım umarım sizinle birlikte. Yaptığım, özellikle sosyal medyada yaptığım hiçbir şeyin kimsenin umurunda olmadığını düşünmek gibi bir şeyim vardı. Ama öyle değilmiş. Siz gerçekten umursuyorsunuz. Videolarımı seviyorsunuz. O yüzden bu beni aşırı mutlu ediyor ve geri dönmekten çok mutluyum diyebilirim. Şu anda hazır bir şekilde geri dönmeye çalışıyorum. İki tane tamamen hazırladığım videom var. Bir tanesini de işte kaydettim. Onu editlemekle uğraşıyorum. Biraz stok yapıp geri döneyim diye düşündüm. Biraz kendi içimde bir şeylere karar vermem gerekiyordu. Ama hala daha bir şeylere karar vermiş değilim. Okuluma devam etmek istiyor muyum? Bu bölümü mü okumak istiyorum yoksa başka şeyler mi yapmak istiyorum? Hala daha karar veremedim. Karar verdiğim şey şu an okuduğum bölümden <laughs> memnun olmadığım ve okumak istemediğim maalesef ki. O yüzden yarın mesela finalim var. Hala finalime girmedim. Yarın da sonraki gün finallerim var. Ama o kadar umurumda değil ki. <laughs> O kadar hiç çalışmadım ki yani. Ama ondan öncesinde kesinlikle çok kötü bir dönemdeydim. Ne yapacağımı bilmiyordum. Devamlı düşünüyordum ve video yapamayacağımı bildiğim için ve videolarıma hala hani izleniyordu. Hala işte bildirimler geliyordu falan. Videolarımın orada olması, hala izleniyor olması ama benim yenisini yapamıyor olmam beni çok bunalttı. Ve o yüzden videolarımı kaldırıp hani o şeyi kapatmak istedim. Yani kafamdaki o sekmeyi, o Google sekmesini kapatmak istedim tabiri caizse. O yüzden videolarımı kaldırmıştım. Yani birazcık düşünmem gerekiyordu. Ne yapmam gerektiği hakkında düşünmem gerekiyordu. Mesela şu an bu konuşacağım hiçbir şey düşünmedim. Direkt <laughs> rastgele konuşuyorum sizinle. Ama gerçekten gitgide burada çok daha rahat olduğumu hissediyorum kanalımda. Çok daha rahat kendimi ifade edebildiğimi hissediyorum. O yüzden çok mutluyum ve çok özledim. Gerçekten video yapmayı çok özledim. Devamlı diyordum işte ya şu finaller bitse de video yapsam, video yapmak istiyorum, video editlemek istiyorum falan diye çok diyordum. İşte kendimi kötü hissettiğim zaman çünkü kendimi ders çalışmaya zorluyordum. O dönemde çok fazla işte diyordum keşke şey yapsam falan, işte video yapsam, video yapmayı özledim, kanalımı özledim diye.
Yani ben önceden diyordum YouTuber'lar, çoğu YouTuber söylüyor işte ben bunu işte iş olarak görmüyorum, ben bunu çok seviyorum, işte burayı çok seviyorum falan, ya işte yalan sıkma derdim genel olarak. Bunu söyledim ama gerçekten şu an anlıyorum. Bir şeyler üretmiş olmak, bir şeyler, çünkü yıllardır tüketen taraftayım, yıllardır içerik tüketiyorum YouTube'da, başka mecralarda devamlı bir tüketici taraftayım, izleyen taraftayım ama ilk kez bir şey izleten tarafta olmak, bir şey üretiyor olmak ve insanların bunu ya 10 kişi bile ya çok kişi gerçekten ya 10 kişi bile 10 kişidir. Siz 10 kişisiniz yani 10 insan benim videomu izliyor. Yani bunun bilincinde olmak ve bir şeyler üretebiliyor olmak kesinlikle mükemmel bir duygu. Yani bunu iyi ki açmışım bu kanalı, iyi ki yapmışım. Çok daha fazla şeyler yapmak istiyorum. Kanalımı büyütmek çok fazla. Gerçekten çok istiyorum. Bu dönemde mesela video yapmadığım dönemde bunun gerçekten benim için bir hobi, bir çok sevdiğim bir şey olduğunu fark ettim yapmadığım için. Bunu gerçekten çok severek yaptığımı fark ettim. Aslında video editlerken falan çok yoruluyordum. Siz yani editlerim çok şaşalı editler değil biliyorum ama yeni yeni öğrenmeye çalışıyorum. Edit bu zamana kadar hiç yapmamıştım. Dediğim gibi hep içerik tüketen taraftaydım. Hiç arka planına, perdenin arkasına hiç geçmemiştim. O yüzden benim için zor. Hala öğrenmeye çalışıyorum. Hala bazı şeyler üzerinde çalışıyorum ama elimden geldiği kadar uğraşıyorum ve bu beni çok mutlu ediyor. Yoruluyor olsam da editlerken. Ama gerçekten bunun benim için çok değerli olduğunu fark ettim. Burada bir şeyler üretiyor olmak, birilerine konuşabiliyor olmak benim için gerçekten çok değerli. Bunu <laughs> cidden anlatamıyorum. Yani cidden şu an YouTuber'ları anlamış bulunuyorum. Gerçekten YouTuber'ların neden öyle söylediğini anlamış bulunuyorum. Burası benim için çok önemli. Stray Kids'i seviyorum. Yani sevdiğim bir alanda, sevdiğim kişilerle alakalı videolar yapıyor olmak beni çok mutlu ediyor. Gerçekten kendimi çok iyi hissediyorum. Bir de bu yüzden videolarımı kaldırmıştım. Ama şu an umarım ki geri dönüyorum. Bu videoyu biraz önceden kaydediyorum. Birkaç gün <clears throat> sonra paylaşacağım. Biraz daha stok yapmak istiyorum video stoğu. Evet, umarım önümüzdeki dönem güzel olur. Çok fazla şey kaçırdım biliyorum. Yani reklam işbirlikleri, elçilikler, bir sürü şey oldu, bir sürü şey yaşandı. Hepsini kaçırdım. Sizlerle bunun heyecanını yaşayamadım maalesef ki ama umuyorum ki daha güzel şeyleri birlikte paylaşacağız. Bu kanalda güzel yerlere geleceğiz. Umuyorum ki sizle ve sizin yardımınızla birlikte burada beni bırakmadığınız için ve burada beni beklediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize tek tek buradan kocaman sarılıyorum. Bu böyle bir giriş videom olsun. Güzel videolarla umuyorum ki geleceğim. Enerjim yüksek. Umuyorum ki böyle devam eder güzel bir şekilde. Sizin karşınıza çok güzel videolarla birlikte umarım ki gelebilirim. Sizin yüzünüzü birazcık bile güldürsem benim için yeterli. Evet, bu video bu kadar yeter. Kendinize çok iyi bakın ve Stray Kids'le kalın.
R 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 R.